Bir afet geldiğinde yurdumun başına, ahlaksızlar geçiyor hemen iş başına. Ayrımcılık yapar bakmadan boklu kıçına. İnsan ayırıyorsan kendin insan değilsin. İnsanlık, iyilik kalmamışsa ruhunda, neye yarar otursan seccade başında? Ulan utanmaz, can var göçük altında, acılara gülüyorsan insan değilsin. Her yöreden insanlar yaşıyor orada. Ahlaksızların amacı nedir ki burada? İster başka yerde olsun, ister yurdumda, acılara seviniyorsan insan değilsin. Bırakın be, kim neyi severse sevsin. Herkesin doğrusu sanki sen misin? Saygı diye bir şey var. Baş kesen misin? Boş laf yapıyorsan insan değilsin. Düşmana taşımı bile vermem diyorsun. İzmir'e gavur şehri diye küfrediyorsun. Falan yer Kürt, filan yer Alevi diyorsun. Vatanımın her köşesi benim diyemedikçe insan değilsin. Elazığ'da deprem oldu, Kürt dediniz. İzmir'de deprem oldu, gavur dediniz. Vatan nedir bilmeden vatan dediniz. Memleket ayırıyorsan bizden değilsin. Memleket ayırıyorsan insan değilsin. Dil, din, ırk ayırıyorsan insan değilsin. Sen, sen bizden değilsin. Çünkü sen insan değilsin. Geçmiş olsun Türkiye.